Yeniden merhaba, Moderatör Günü manşetiyle devam ediyor ve her çarşamba olduğu gibi bugün de yirmi dört Genel Yayın Yönetmeni Yiğit Bulut'u ağırlıyoruz stüdyomuza. Yiğit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Bugün aslında çok fazla konumuz var. Daha doğrusu bizim dikkatimizi çeken çok fazla manşet ve haber var. Haber başlığı var. Bunların hepsini sormaya çalışacağız program içerisinde ama öncelikle P K K terör örgütünün C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ü kaçırması ve kırk sekiz saat sonra da serbest bırakmasıyla başlayalım. Tabii ki de gazetelerde gündemde e, öncelikle yer bulan konu bu. E, şimdi e, terör örgütü Hüseyin Aygün neden kaçırdı diye soruyoruz da ben de size soruyorum ama e, kırk sekiz saat içinde neden serbest bıraktı diye sormak da gerekiyor mu sizce? Yoksa zaten terör örgütünün yapacağı başka bir şey yoktu. E, zaten kaçırdıktan sonra en kısa sürede serbest bırakacaktı mı diyorsunuz?
Hmm.
Yoksa bunun üzerinde de kafa yormamız gereken noktalar var mı?
Evet. Her şeyden önce ben e, Türk basınını tebrik ediyorum bu konuyla ilgili olarak. E, terör örgütünün bütün istediği plana, propagandaya çok güzel alet oldular. Saatlerce son dakikayı ekranda tuttular. Saatlerce konu hakkında yorum yaptılar. Saatlerce bu konuyu Türk kamuoyunun önünde tartışarak terör örgütünün yapamadığını, yapmaya asla gücünün yetmeyeceği her şeyi çok güzel bir şekilde yaptılar. Şimdi benim kimseden bir çekincem yok. Ben düşündüğümü açıkça söylerim. Ben bir Türk vatandaşı olarak bu kaçırılmanın gerçek olduğuna ikna olmadım. Yani benim gönlüm, benim aklım, benim düşüncem, benim analiz yeteneğim bu kaçırılmanın ne kadar gerçek olduğu sorusunu hala sormama sebep oluyor. Bu soruyu devamlı sormaya da devam edeceğim ve hiçbir zaman da tam olarak yüzde yüz ikna olmuş olarak da evet Hüseyin Aygün kaçırılmıştır diyemeyeceğim. Kimse, kimse kusura bakmasın.
Daha ilk haberi duyduğunuzda da bunu mu düşündünüz? Haberi ilk e, duyduğumuzda da yine bunu mu düşündünüz? Ve sonrasında yapılan açıklamalar terör örgütünden ve Hüseyin Aygün'ün yaptığı açıklamalar e, sizin e, bu düşüncenizi, bu tezinizi e, doğruladı mı size göre? Yani dikkat çekici noktalar nelerdi?
Şimdi bakın burada çok önemli detaylar var.
Hı hı.
Bir tanesi, daha önceki programda tartışmıştık geçtiğimiz hafta, hatırlarsanız şöyle söylemiştim. C H P'nin çok büyük bir hatası var. Terör örgütüyle aynı topa giriyor. Onlarla birlikte sanki hareket ediyormuş imajı veriyor. Onlarla birlikte hareket ediyormuş görüntüsü veriyor. Ve onların eylemleri doğrultusunda, yani sebep sonuç ilişkisi yaratılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantıya çağrılıyor. Şimdi bu topa C H P'nin girmemesi gerektiği konusunda zaten daha önce burada konuşmuştuk. Hı hı. Maalesef o top daha da büyüdü. Daha da havaya dikildi. Gitti, gol oldu. Ne oldu? Bir C H P'li milletvekili, Kürt ve Alevi kökenli bir C H P'li milletvekili kaçırıldı. Tırnak içinde kaçırıldı diyorum. Ön, sonuna bir soru işareti koyuyorum. Daha sonra saatlerce Sanki başka bir otorite varmış gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde. Saatlerce bunun propagandası aynı ifadelerle ekranlara yansıdı. Siyasetçilerin ağzından bu tip açıklamalar geldi. Sorguya çekiliyormuş, bırakılacakmış. İfadesi alınıyormuş, bırakılacakmış.
Gözaltına alınmış.
Gözaltına alınmış, bırakılacakmış. Bir devlet daha mı var bizim bilmediğimiz? Gözaltına alıyor, sorguya çekiyor, ifadesini alıyor, tutanak tutuyor. Ondan sonra bırakıyor. kırk sekiz saatlik gözaltı süresi bitti, bıraktılar.
Bayağı hukuki işlem yok.
Şimdi bütün bu ifadeler Türk basını ve maalesef C H P'liler tarafından saatlerce kullanıldı. Türk insanının şuuruna, bilincine, bilinçaltına nasıl bir mesaj veriliyor? Sanki bir otorite daha var. Yol kesiyor, yol kontrolü yapıyor. Onun karşılığında bir ceza veriyor. Kendi yargılama hükümleri var. Kendi yargı dinamikleri var. Sebep sonuç ilişkilerini kuruyor. Böyle bir tiyatro maalesef oynandı Türkiye'de. Bu tiyatroyu kim kurdu?
Biraz açalım mı? Ee,
Bakın bu tiyatroyu kim kurdu? Onu ayrıca sorgularız. Yani bu tiyatroyu gerçekten P K K mı? Yani terör örgütü mü kurdu? Bu tiyatroyu milletvekilinin kendisi mi kurdu? Yoksa bu tiyatroyu Ergenekon dediğimiz terör örgütünün de sahibi olan yapılanma mı kurdu? Bunu ciddi anlamda sorgulamak gerekiyor.
kaçırılmadı da sizce ne oldu ya da ne olmuş olabilir diye soracaktım ama e, bir takım seçenekleri zaten ihtimalleri e, söylediniz.
Şimdi şunu da, şunu da çok, evet tabii tabii şunu da çok net konuşabiliriz.
Bilmiyorum, daha fazla açmak ister misiniz?
Ergenekon operasyonlarının gelip tıkandığı nokta Ergenekon terör örgütü bağlantısıdır. Yani terör örgütü nasıl tesis edildi? Kimler tarafından desteklendi? Amacı neydi? Ve o bölgede nasıl bu dinamiği yaratacak şekilde yıllarca terör örgütünün eylemlerine şekil verildi? Şimdi bütün bunlar Ergenekon operasyonunun gelemediği noktalardır. Çok açık söylüyorum. Ergenekon operasyonunun gelemediği noktalardır. Dolayısıyla bu noktalara gelindiği zaman bu yapılanmanın, bu anlatmış olduğum o üst yapılanmanın böyle bir eylemi kurgulaması, böyle bir eylemi hayata geçirmesi de mümkün. O zaman milletvekilinin herhangi bir suçu yok. Daha üst bir irade tarafından tiyatro oynandı, oynatıldı, aktörler sadece kullanıldı.
Hı hı.
Ama burada biz her şeyi, biz paranoyak olmalıyız, biz gazeteciyiz, biz her şeyi sorgulamalıyız. Hı hı. Tiyatroyu en alt seviyeden başlatarak, yani milletvekili seviyesinden başlatarak Ergenekon seviyesine kadar çıkartıp hangi irade tarafından bunun ortaya konulduğu çok önemli. Bakın çok önemli bir şey bu. Türk basınında üç günden beri terör örgütünün propagandası yapılıyor bu sayede. Terör örgütü istedi diye Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantıya çağrılıyor. Terör örgütü istedi diye milletvekilleri gidip orada toplantı yapmaya, yeter sayısı bulmaya çalışıyorlar. Şimdi burası çok önemli bakın. C H P'nin artık bir silkinip kendine gelmesi gerekiyor.
Çok önemli burası. Bir silkinip kendine gelmesi gerekiyor. Ben bir Türk vatandaşı olarak Atatürk'ün kurduğu, Atatürk'ün benliğiyle, özüyle algılanan bir partinin iki bin on ikilerde terör örgütüyle birlikte algılanmasına çok üzülüyorum. Terör örgütüyle birlikte algılanıyor şu anda bu, bu hareketler. Milletvekili kaçırılır, kaçırılmaz ama bunun arkasından atılacak adımlar, arkasından yapılacak açıklamalar bir sorumluluk bilinci içinde olması gerekiyor. O kadar güzel ki her şey.
Evet.
Milletvekili kurtuluyor, geliyor hemen eski C H P'linin programına çıkıyor, bir televizyon programına. O milletvekili çıkıp konuşmaması lazım. Tabii ki kendini ifade edecek. Daha savcılığa ifade vermemiş, çıkıp televizyonda ifade veriyor. Aceleyle.
Evet, onun milletvekili olduğu gerekçesiyle reddetmiş, gitmemiş savcıya da.
Şimdi verecek ama ifade Perşembe günü sonuçta gidip savcılıkta. Bütün bunları çok iyi sorgulamamız gerekiyor. Kim ne yapıyor ve yapılanlar sebep sonuç ilişkilerinde kime yarıyor?
Evet. Evet.
Burada benim söylediğim siyasi kaygılarla, siyasi dinamiklerle yapılan bir analiz değil. Bakın çok önemli.
Evet.
Siz eğer bölge insanına bir terör örgütü var, yol kesiyor, kimlik soruyor, yargılama yapıyor, gözaltına alıyor, kırk sekiz saat gözaltı süresi bitince bırakıyor derseniz, bu imajı basın, yayın, parti, siyasetçi yoluyla verirseniz bilinçaltına çok büyük bir hata yapmış olursunuz.
Ama şöyle bir baktığımızda gazete manşetlerine şöyle teker teker göz attığımızda aslında e, böyle e, görüyoruz.
Ama bugün bu hale döndü bunlar.
E, evet.
Dün farklıydı. İlk kaçırıldığı gecenin sabahı farklıydı.
Evet.
Hı hı. Şimdi baktığınız zaman insanlar da yavaş yavaş aslında ciddi ciddi ne olduğunu sorgulamaya başladılar.
Şimdi mesela dağ macerası, e, mutlu son, romantik son gibi dikkat çekici, manidar bazı başlıklar da var. Ama sivil irade geri adım attırdı. E, kırk sekiz saat sürdü, serbest bıraktılar. E, işte terör örgütü e, hedefine ulaşamadı, istediğini yapamadı, sivil tepkinin gücü vesaire gibi haber başlıkları da var.
Maalesef haber başlıklarına baktığınızda, özellikle son e, olay olduktan sonraki dönemdeki haber başlıklarına baktığınızda çok daha kötülerin de olduğunu görüyorsunuz.
E, evet. Hı hı.
Bakın dağ macerası zaten tırnak içinde milletvekilinin kendi cümlesi.
Kendi, evet.
Dağ maceram sona erdi diyor. Şunu da söylüyor. Beni kaçıranlar çok kibar insanlardı. Beraber bulunduğum yedi genç çok iyi eğitim almış.
Ben onu onlara da sormak istiyorum. Yani bunları okuduğunuzda ya, bilmiyorum ne düşündünüz? Ee, yani e, Hüseyin Aygün açıklamalarında hani çok e, böyle gerçekten e, çok hassas bir dil, e, yani ben en şey haliyle söyleyeyim, ortalama haliyle hassas bir dil e, kullandığını görüyoruz. Ama e, bence e, herhalde bugün bugün itibariyle bu yönüyle de bir e, tartışılacak, belki bir gündem yaratacak. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Kaçırılan bir milletvekilinin e, orada yaşadıkları ile ilgili kendisi, evet.
Ben size bir vatandaş olarak şunu sorayım. Hüseyin Aygün'de kaçırılmış bir insan havası var mı? Kurtulduktan sonrasında. Bir bakın, sadece gazeteci kimliğinizi unutun. Bir vatandaş olarak bakın. Yani kaçırılmış birine benziyor mu Hüseyin Aygün?
Gerçekten kaçırılmış mı, zorla götürülmüş mü, silah altında zorla tutulmuş mu, dağa kaldırılmış birine benziyor mu Hüseyin Aygün? Şimdi Hüseyin Aygün çok güçlü bir psikolojiye sahip olabilir. Bunu çok kolay atlatmış olabilir. Bunu kendisi açısından psikolojik bir sorun yapmamış olabilir. Onları da masanın üzerine koyalım. Her şeyi objektif olarak görelim. Ama olay esnasında yaşananlar, olay sonrası yaşananlar. Sonra Facebook'tan sürekli söylüyorsunuz koordinatlarınızı. Buradayım, şuradan geçiyorum, buraya geliyorum. Şimdi baktığınız zaman olayın başından sonuna Türk halkının ikna olduğu bir olay olduğunu ben söyleyemem. Çok açık ve net.
Peki siz kurgu e, diyorsunuz öyle.
Ben kurgu demiyorum, bakın. Şunu söylüyorum. Hı. Olay ikna edici değil. En dipteki irade, yani milletvekilinin kendi iradesinden başlayarak bu olayı kurgulamış olabilecek daha üst iradeleri de sorgulamak gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Yani milletvekilinin iradesi var, partinin iradesi var.
Tabii tabii o
Evet. Milletvekili artı örgütün iradesi, milletvekili artı basının iradesi, milletvekili artı örgüt artı basın.
tabii tabii bu saydığınız ihtimalleri göz önünde bulundurarak tabii soruyorum.
Bütün bunları sorgulamak. Tabii Ergenekon yapılanmasına kadar bunu çıkarmak gerekiyor.
Kadar evet olabilir diyorsunuz.
Bakın bugün Hüseyin Gülerce'nin e, çok Hı. güzel bir yazısı var. Bunu çok güzel analiz etmiş. Özellikle Ergenekon'a yönelik operasyonlarda.
Evet, siz onu paylaşın. Benim de dikkatimi çeken bir e, yazıdan e, yine bir bölüm de ben de e, sizinle paylaşmak istiyorum.
Evet.
Onu soracağım. Evet, Hüseyin Gülerce'ye bakalım isterseniz.
Evet, Hüseyin Gülerce Aygün'ü P K K gerçekten kaçırdı mı hı hı. sorusunu sormuş ve e, gerçekten çok güzel analiz etmiş. Ergenekon, P K K bağlantısı ve terör örgütünün kimler tarafından kurulup kimler tarafından bugüne kadar kullanılmış olabildiğine, olabileceğine dair ciddi analizler var. Şimdi bakın, Türkiye'de çok açık bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de bir siyasi otorite var. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, eleştirirsiniz, eleştirmezsiniz. Bakın mesela bugün ben Radikal Gazetesi'ndeki bir haberi getirdim.
Hı hı.
Et rezaleti büyüyor. Bunu Tarım Bakanı'na sormak için getirdim. Buradan Tarım Bakanı'na soruyorum. Bu et rezaleti nedir?
Hı hı.
Eleştirmek gerektiği zaman eleştirirsiniz. Yine biraz sonra göstereceğim. Yine çok ciddi bazı eleştiriler var.
Hı hı.
Ama bugün Türkiye'de bir hastalık oluştu. O hastalık şu. Herkes kendini geçmişte bu ülkenin sahibi sanan herkes, geçmişte bu ülkenin varlıklarını kendine transfer etmeye alışan herkes, bu ülkenin siyasi rantını, ekonomik rantını, finansal rantını zayıf siyasi otoriteler sayesinde kullanan herkes şimdi tek bir yerde birleşti.
Hı hı.
AK Parti'yi bir an önce yok edelim. Bunun içinde terör örgütü var. Bunun içinde maalesef normal dışına çıkmaya eğilimli muhalif, muhalefet ve diğer dinamikler var. Bunun içinde hala maalesef askerin içinde bulunabilen bazı örgütlenmeler var. Bunun içinde derin devlet dediğimiz geçmişten bugüne devletin içine yerleşmiş hala sökülememiş çeteler var. Bunun içinde finansal Ergenekon var, bunun içinde Ergenekon var, bunun içinde bu ülkeyi istediği gibi sömüren maalesef iş yapılanmaları, iş adamları, gazeteciler Bunlar hepsi bir araya gelmişler ve şunu diyorlar. Bu AK Parti'yi yok edelim de nasıl yok edersek edelim. Biz sonra aramızda kavga eder gene ülkeyi bölüşürüz. Şimdi bu hastalıklı yapı Türkiye'de çok hastalıklı sonuçlar doğurmaya başladı. Hı hı. Bakıyorlar ki bu iş sandık yoluyla mümkün değil. O zaman başka tip eylemler ortaya çıkıyor. İşte Hüseyin Gülerce de bunu çok güzel analiz etmiş. Diyor ki bu biraz önce saydığım dinamiklerden bir tanesi. Yani bu AK Parti ne olursa olsun yok olsun biz sonra gerisini anlaşırız. Hı hı. Bakın bugün terör örgütüyle Türkiye'de geçmişte terör örgütüyle aynı yerde olması mümkün olmayan yapılar bile aynı noktada buluşmaya başladılar. Diyorlar ki ilk hedef AK Parti'yi yok etmek, biz sonra aramızda ne olacağına karar veririz. Diyor ki Hüseyin Gülerce, P K K'nın şu anda yürüttüğü savaş doğrudan AK Parti'ye karşıdır. Statükoyu, eski rejimi korumaya, kollamaya yönelik bir savaştır. Çünkü demokratikleşen bir Türkiye'de Kürt meselesinin evrensel insan değerler boyutunda çözüleceği bir Türkiye'de P K K'ya, terör örgütüne yer yoktur diyor. Gerçekten çok doğru. Biraz önce saymaya çalıştığım hı hı. statükoyu korumaya çalışan bütün dinamiklerin içinde terör örgütü de var. Şimdi burada en büyük hata şu bakın. Ben buradan tekrar bir vatandaş olarak C H P'ye seslenmek istiyorum. Terör örgütüyle aynı kareye girmek size oy kazandırmaz. Kazandırmaz. Dolayısıyla çok dikkatli olmanız gerekiyor. O